Çok değerli protokol, sayın misafirler, Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nin "Gençler Geleceğimizdir ve Umudumuzdur" adı sloganı altında yapmış olduğu panele hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette ki gençlerimiz bizim her daim hür fikirlerimizi, hayatımıza karşı bakışlarımızı yenilemek için daima çaba göstermektedir. Ve bunun yanı sıra sizin gibi çok değerli insanlarımız da bu gençlerimize hep destek, tam destek vermek üzere bulunduğunuz için de sizlere sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Elbette ki bu panelin asıl amacı gençlerle sorunlar, fikirler, araştırmalar ve nihayetinde sonuca bağlı çözümler bulabilmek içindir. Hayatımızın içerisinden ve yapmış olduğumuz bütün deneyimler ve denetimler sonucunda sizlere ve bizlere katacak olan ve nihayetinde yine de milletimize bağlı olan güzel sonuçları elde etmek için bu panel düzenlenmiştir.
Sayın protokol, bacılar, kardeşler, akademisyenler, gençler, hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Zirve Araştırma Geliştirme Merkezi'nin en önemli görevi millete hizmet etmektedir. Daha doğrusu ilk projemiz bu merkezde bundan 8 ay önce biz bu projeni bitirdik, ele aldık, noktaladık. Tabii bu proje ne şekil yaptık? Tabii 1-2 ay fazla biz gençlerden görüştük. Ama maalesef, maalesef o gençler indi şu anda ara yerimizde yoktu. Bir tanesi yoktu. Bu gençler tabii hapı teşkilatlardan, hapı müessesetlerden, Türkmen müesseselerinden ayrı ayrı beraber görüştüm özlerine. Tabii biz bu görüşmenin işi ilk evvel yaptık gençlerden.
Ondan önce istedik bir proje yapak. Daha doğrusu arkadaşlar dediler, fikirli insanları çağırağın araştırma merkezine, oturağın, tartışağın, baxaq bizim sorunlarımız nedir, çözümü nedir? Sağ olsunlar geldiler. Tabii arkadaşlardan bir 16 takriben proje yazdık bunun üzerine. Bu projelerden birisi daha doğrusu genç projesiydi. Dedik gençlerden başlayalım. Tabii biz ondan da önce maalesef biz dedik eğitime başlayalım. Eğitimde bir büyük boşluğu var, sorunluğu var. Ama maalesef kimse baş koşmadı bizimle. Yani ben her zaman ve her mahfillerde diyeceğim, hepsi müşriflere tek tek şahsi dine telefon açtım. Gelin, oturun, bakak. Çünkü biz ondan önce arkadaşlar bilirler araştırma merkezinde. Dedik belki sorunlar silibasdadır, minheçtedir. Bəs ama minheçte çıxmadı. Ama izen ayrı noktalar var. Daha doğrusu bir reklam ettik televizyonda, Türkmen televizyonda, Facebook'umuzda, her taraftan dedik baba müşriflere dedik gelin, baxaq bir çözəlim bu eğitimin müşkilesi nədir? Araştırma merkezi bizim vacibimizdir. Biz millete hizmet edirik. Çünkü her il ilin sonunda millet küser, eğitim beladır, Türkmen eğitimi beladır, filan eğitim. Biz üskek eğitimden konuşmuyoruz. Yani ibtidai sanevi eğitimden. Ama maalesef kimse gelmedi. O da tabii bizim, indi de sizi o gözde deyirəm, biz bu işten çıxdıq. En sonunda bir arkadaş telefon etti. Büyük bir arkadaş dedi sen bu işten vazgeç. Diyorum tamam, vazgeçtim. Ondan sonra başladık, dedik bu gençler meselesini konuşalım. Tabii biz gelmişiz burada merkez, biz burada çayxana açmamışıq. Biz elimiz boş değil gələğin, çay içəğin, arkadaşlarla söhbət edəğin bəs belə, şaqqı nöqtə deyəğin. İstirik bir şeyler yapalım millet için. Başladık gençler de 2 ay, arkadaşlar bile oturublar onunla. 2 ay bunlardan, gruplarda. Herkes oturdum, sizin sorununuz nedir filan filan filan. Tamam, hepsini bir yere yığıştırdık. Çok keyifleri geldi, hoşlarına geldi. Tabii bağımsız gruplar da var idi bunların içinde. Tabii bunlar bir şeyler attılar bizim için. Herkes attı, bizim sorunumuz budur, gençler budur, biz filan istirik, filan istirik, filan istirik diyor, tamam. Biz bunları oturduk. Naksı mükarrardı çıxarttık o tekrar olan noktalar. Bunları bu bir takriben 20-25 nokta indi arkadaşlar okurlar. Siz için bu noktaları yetiştik.
Bu noktalar gençlerin sorunlarıdır. Bak biz alakadar değiliz bu noktadan. Bunlar gençler deyirlər özünü. Ama biz bunları noktaladık güzel bir şekilde, bir araştırma yaptık, bir proje dine yaptık özünü. Ama maalesef biz 8 ay evvel istedik bu paneli edelim. İşte maalesef Şehit Ahmet Tahir şehit oldu. Ondan sonra bazı olaylar geldi. İşte biraz yani olmadı işler. Şu anda da buyurun bakın, biz panel etmişik hepsi gruplara da, hepsi müessesetlere de tek tek, sağ olsun arkadaşımız, biz bir şey vermişik, davetiye vermişik özlerine. Müessesetlerimize hepsine, partilerimize hepsine. Eydi kim sorumludur bu meseleden? Bes biz merkez, araştırma merkezi yok. Biz mutbağıq. Biz dirik bu sorunlar, bu müşkileler budur gençlerin. Buyurun. İndi noktalarda varın. Bak noktalar okuyanda bazı noktalar var partilere ait. Bazı noktalar var bize ait. Bazı noktalar var Türkmen Vakfı'na ait. Fəhəz ettim bu şeyleri açıklayayım siz için hakikaten. Yani biz bir büyük yani hayal kırgınlığa gidirik. Kimse birbirine saygı yok. Ne gençler büyüğe ne büyükler gence, yani maalesef yani. Ama işte biz hara gidirik bilmirik. Maalesef. Kusura bakmayasınız bu hakikatleri, yani içim acıdığına deyirəm bu hakikatleri deyirəm. Kusura bakmayasınız. Bunu da kabul eləyin məndən. Ama bu bir hakikat bir meseledir. Tabii sağ olsun gençlerle konuşanda güzel gençler var idi içinde. Güzel fikirler de verdiler bize. Aslında bu fikirler de bir güzel bir fikirler. Yani ben temenni ederim tabii bu fikir bunları yazandan sonra dünən bir arkadaşa da telefon ettim gence. Dedi ama doktor bu bazı şeyler var idi. Biz bundan 8 ay önce konuşurduk diyeyim tamam. Biz update edebildik özünü, yengileştiririz özünü. Eğer bir şeyler var ise biz doğrular özünü. Ama bir güzel bir şekilde biz bu projeleri hepsi müessesete de dağıtacağız. Biz bu yükü boynumuzdan atacağız. Kim isterse işlesin buyurun. Tabii bu gençler de çok bir yetenekli bir genç idiler. Ben hakikaten yani ben gördüm özlerini, güzel bir gençler, iyi fikirleri de var. Ama ister biraz ister vakit vermek, biraz macal vermek, bunları güzel bir şekilde işlesinler, konuşsunlar, millete hizmet etsinler.
Mən hekayətimi istəmirəm fazla çox. Sağ olasınız, ayağınıza sağlıq. Gəlib siz istəyirəm bu noktaları dinləyəsiniz. Əgər bir şeylər də var isə lütfen, yəni kağıt var orta yerde. Çünki biz istəmirik çox belə tartışaq, yəni bu mevzular üzərinə fazla şeyler. Eğer bir şeyler var ise ekleyebiliriz bu noktaların üzerine. Eğer bir şeyde yanlışlığımız da var ise bir noktalarda biz de onları da mutlaka yani memnuniyetle doğrularız. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş gelipsiz, ayağınıza sağlık.